Söz ile fiil arasındaki uçurum. Saff Suresi ikinci ayet üzerinden dini tutarlılık üzerine. Ey iman edenler! Yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Saff iki. Bu ayet, yüzyıllar ötesinden bugünün insanına sesleniyor. Zira biz, tarihte hiç olmadığı kadar çok konuşuyor. Ama bir o kadar da az yaşıyoruz. İnanç artık bir yaşam biçimi değil, bir söylem alanına dönüştü. İman, hayata yön veren bir duruş olmaktan çıktı, sadece kimlik beyanına indirgendi. Kur'an'ın bu sarsıcı sorusu, çağımızın kalbine dokunuyor. Yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Bu sadece ahlaki bir uyarı değil, imanın özüyle ilgili çetin bir tutarlılık sorgulaması. Saff Suresi, göklerde ve yerde olan her şey Allah'ı tesbih eder diyerek başlar. Yani bütün varlık, yaratılış amacına uygun yaşar. Evren sessiz bir itaat içindedir. Her şey, kendi görevini eksiksiz yerine getirir. Ama insan, kendi sözüyle fiilini ayıran tek varlıktır. Evren tesbih eder, insan tevil eder. Gökler işini yapar, İnsan yapmayacağını söyler. İşte bu yüzden Kur'an, insanı evrensel düzenin uyumuna çağırır. Çünkü söz, sorumluluk doğurur. Kur'an'a göre kavl yani söz, bir irade beyanıdır. Amel yani eylem, o iradenin ispatıdır. Yapmayacağı şeyi söylemek, yalnızca bir yalan değil, ilahi düzene bir ihanettir. Bu ihaneti en çok dindar dilde görürüz. Biz Allah'ın dinine hizmet ediyoruz der, ama çıkarına hizmet eder. Biz adalet isteriz der, ama menfaatte adaleti unutur. Biz tevhidçiyiz der, ama otoriteyi Allah'tan alıp grubuna verir. Surenin üçüncü ayeti bu hali açıkça kınar. Allah katında yapmayacağınız şeyi söylemeniz kadar buğz edilen bir şey yoktur. Bu, riyakarlığın Kur'an'daki tanımıdır. Ardından gelen ayet ise söz ve fiil arasındaki uyumun idealini çizer. Allah, kendi yolunda, sanki birbirine kenetlenmiş bir duvar gibi saf bağlayanları sever. Bir duvarda boşluk olmaz. Aynı şekilde bir müminin sözüyle fiili arasında da boşluk olmamalıdır. Tutarlılık hem karakterin hem de topluluğun sağlamlığını belirler. Evet, Kur'an'a göre din kolaylaştırılmıştır. Ama bu kolaylık dilde değil, özdedir. Zor olan kelimeleri söylemek değil, o kelimeleri yaşamaktır. Bugün birçok insan nasihatte güçlü, ahlakta zayıf, konuşmada iddialı, eylemde tutarsız. İman artık bir rozet gibi taşınıyor ama hayatın içinde görünmüyor. Saff suresinin o tek sorusu her çağda insanın yüzüne vuruyor. Ey iman edenler! Yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Bu ayet sadece ahlak çağrısı değildir. Tevhidin ahlaki yansımasıdır. Tevhid, insanın sözüyle fiili arasına Allah'tan başka hiçbir çelişki sokmamasıdır. Şirk ise o bütünlüğü çıkarlarla, arzularla, grup taassubuyla bölmektir. Gerçek mümin, sözüyle fiiline aynı çizgide tutandır. Çünkü hakikat, kelimelerde değil, yaşandığında güç kazanır. Son söz, evren Allah'ı tesbih ederek kendi düzenini yaşar. İnsan ise dilinde Allah der ama hayatında unutur. Oysa hakiki iman, dilde değil davranışta görünür. Diğer yazılarımıza açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Esen kalın, Kur'an ile kalın.